Yok abi. <laughs> Abi abi seni gördüm çok mutlu oldum ya.
Ben de öyle ya.
<laughs> Bekliyoruz, bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Allah razı olsun. İzmir'e de bekliyoruz canım abi.
Allah razı olsun.
<laughs> Evet güzel insanlar, bugün kıymetli Bülent abimle beraber Maşukiye'de kıymetli Zeki abimizi ziyarete geldik. Tabii Zeki abi deyince hemen aklımıza şiir geliyor. Çünkü şiirin üstadı kendisi.
Teşekkür ederim.
Bakalım bize Maşukiye'de şu güzel ortamda, vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir ortam. Hava çok güzel. Masamız güzel, dostlarımız güzel. Bakalım Zeki abi ne diyecek bize?
Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki kardeşimsiniz. Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Diyorum ki zarar gelmez gönlü güzel adamdan. Lakin öyle insan az bu dünyada. Kimi zevkten ölür, kimisi gamdan. Vardır nice övey öz bu dünyada. Kiminin kalmamış lezzeti tadı, hiçbir canlı alamamış muradı. Kiminin silinmiş künyeden adı, kimisi bırakmış iz bu dünyada. Sayısız fidanlar bu bağda solmuş, gülün çevresine dikenler dolmuş. Kimisi dergahta dervişan olmuş, kimi de söylemiş söz bu dünyada. Her kralı ecel getirir dize, hiç eşit olur mu gece gündüze? Örnek olmuş, örnek olmuş dinliyle dinsize, her kim ki yaşamış düz bu dünyada. Zeki su misal akar gideriz. Son defa, son defa aleme bakar gideriz. Gün biter bu handan çıkar gideriz. Zaten misafiriz biz bu dünyada. Zaten misafiriz biz bu dünyada. Saygılar sunuyorum.
Allah razı olsun. Ağzına yüreğine sağlık abici. Evet, şiirlerine doymadığımız Zeki abiyle Maşukiye'de e, şiir dinletisi devam ediyor. Buyur abicim.
Teşekkür ederim kardeş, sağ olasın. Diyorum ki ey benim sultanım, başımın tacı. Yüzüne bakmaya doyamıyorum. Sendeymiş bu derdimin ilacı. Ben seni sevmekten cayamıyorum. Tatlı tebessümle baktın sevdiğim. Yıllardır içimi yaktın sevdiğim. Beni bir çıkmaza soktun sevdiğim. Gidip başkasına diyemiyorum. Huri mi melek mi, peri mi adın? Son demimde aşık olduğum kadın. Mavi gömlek sana yakışır dedin. Yad görecek diye giyemiyorum.
Akalınım erebilsem murada, bendeki sevgini demedim ya da. Kaç milyar insan var koca dünyada, yerine kimseyi koyamıyorum. Yerine kimseyi koyamıyorum demiş.
Abi ağzına yüreğine sağlık. İyi ki de Bülent abi bak. İyi ki de gelmişiz değil mi buraya?
Kesinlikle.
Teşekkür ediyorum.
Ya vallahi Zeki abiyi görüp de Zeki abiyi görüp de mutlu olmayan insan var mıdır bilmiyorum.
Yüreği güzel insan. Allah razı olsun. Bu şiirimde demişim ki istemiyorum.
İstemiyorum.
Bundan sonra bana gonca gülünü vermene gerek yok, istemiyorum. Kar beyaz saçımı, düşkün halimi görmene gerek yok, istemiyorum. Meğer yıllar boyu yanmışım boşa, sevmeyi bıraktım hayale düşe. Beni sevdam ile bırak baş başa, sormana gerek yok, istemiyorum. Suçum sevmekti değildim deli, susturdun gönlümü lal oldu dili. Nazik ellerinle ipek mendili, sarmana gerek yok, istemiyorum. Gayrı bundan sonra muradını al, bilmem hakkım sana olur mu helal. Yeniden sevmeye boş yere hayal kurmana gerek yok, istemiyorum.
İstemiyorum.
Yar demedim süremedim sefanı, yüreğime yük eyledim cefanı. Bundan sonra benim için kafanı yormana gerek yok, istemiyorum.
İstemiyorum.
Zeki aldanmışım devrana deme, genç yaşımda, genç yaşımda beni düşürdün gama. Bu saatten sonra deli gönlüme la girmene gerek yok.
İstemiyorum.
İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Teşekkür ederim.
Ağzına yüreğine sağlık Zeki abicim.
Bu da süper ya.
Evet güzel insanlar. Zeki abiye doyum olmaz. Ee, saatler ne kadar çabuk tükendi Zeki abi.
Ay ya, keşke kalsaydınız ya.
İnşallah daha uzun bir zamanda geleceğiz. Şimdi Zeki abiden bir şiir daha dinleyelim.
Teşekkür ederim. Bu da diyorum ki herkes kendi bir pay çıkarsın. Yine e, tabii şair yazdığı zaman topluma yazar, kendine değil. Diyorum ki yeniden inandım aşka sevdaya. Sen benim karşıma çıktıktan sonra daha bakmaz oldum güneşe aya. Sen benim karşıma çıktıktan sonra. Sevgini anlattım elde sazımla. Sen, seni görseydin benim gözümle. Anlaşmayı bozdum kendi özümle. Sen benim karşıma çıktıktan sonra. Deme benim sevdam seni yakmıyor. Gözüm senden başkasına bakmıyor. Artık işe güce elim kalkmıyor. Sen benim karşıma çıktıktan sonra. Leyla'm aşkın ile çöle dönmüşüm. Kerem ocağında küle dönmüşüm. Sararıp kuruyan güle dönmüşüm. Sen benim karşıma çıktıktan sonra. Kalb ile beynimin cengi değişti. Vücudum şehrinin dengi değişti. Gözlerimin bile rengi değişti.
Hay
Sen benim karşıma çıktıktan sonra. Zeki'nin yüreği yandı sevdiğim. Sevdanın atına bindi sevdiğim. Hayatım, hayatım tersine döndü sevdiğim. Sen benim karşıma çıktıktan sonra, sen benim karşıma çıktıktan sonra saygılar sunuyorum.
Ağzına yüreğine sağlık abicim.
Süper, Allah razı olsun. Vallahi süper.
Teşekkür ederim.
Vallahi süper. Çok teşekkür ederiz.
Süper.